Yıkayıp yeşil zeytinlerimizin çürüklerini ayıklayacağız. Ezik olanlarını ayıkladıktan sonra hemen yeşil zeytin kuruma işlemine çizik olarak başlayacağız. Çok fazla değil. Alıyoruz yıkamış olduğumuz sağlam şeyleri hafiften bir çizik yapıyoruz. Çekirdeğe kadar gelmemesine özen göster. Aldığımızı su doldurduğumuz kapların içine atıyoruz. Tek çizik yeterli olacaktır. Eğer çok çizerseniz bu çürüme yapar. Aynen bu şekilde hafiften bastırmanız yeterli olacak. Şöyle de çizebilirsiniz, bunu böyle de yapabilirsiniz. Bunu ayırıyorum. Böyle delikli gördüklerinizi almayın. Göstermek için yaptım. Bu şekilde hafiften çizdik. Bunu suyun içine. Ben bunu bu şekilde yapacağım. Dolduracağım. Full dolduracağım. 12 gün boyunca her gün çeşmeden sularını değiştireceğim. Yaptığım zeytinler kesinlikle yumuşamaz. Yeter ki tuz ölçüsünü iyi ayarlayın. Limon tuzu koymayabilirsiniz. Limon kabukları bunun için gayet elverişli. Sitrik asit olduğu için. Zeytinlerimizin artık 12 günlük süresi doldu. Bunu en az 10 gün boyunca suyunu değiştirmeniz gerekiyor. Ben genellikle 12 gün yapıyorum. 10 günde de kurabilirsiniz. Şimdi artık kurum aşamasına geçebiliriz. Evet, öncelikle bize lazım olan şey kurulum için kaya tuzumuz. Kaya tuzumuzu ne kadar döküyoruz? 5 litrelik bidon en fazla 3 kilogram zeytin alır. Her bir kilo zeytin için silme 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu veya salamuralık deniz tuzu da olabilir. Kaya tuzu dediğim salamuralık olacak, unutmayın, böyle boncuk boncuk. Yani 1 kilo zeytini silme 1,5 yemek kaşığı. Bu da ortalama olarak 5 kiloluk bidonları kuracaksanız eğer bir çay bardağına kadar tekamül ediyor. Güzel bir aroma vermesi için hafif ekşiliğini seviyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Sirke burada aroma vermek için kullanıyorum. Yoksa kurulumda çok da etkili bir şey değil. Ben limon tuzu yerine portakal kabuğu kullanacağım. Çünkü limon tuzu kimyasaldır. Ölçüyü kaçırabilirseniz midenize zarar verebilirsiniz. Onun yerine doğal sitrik asit olan portakal kabukları olabilir. Limon kabukları olabilir. En dışındaki sarı tabakalarını alıyoruz. Bu şekilde üst tarafa koyuyoruz. Birkaç tane kabuk bunlar için yeterli olacak. Ve yine zeytinlerimizin yumuşamasını istemiyorsak pek bir yerde bulamazsınız. Zeytin yaprakları koyun. Bu zeytininizin dipdiri kalmasını sağlayacak. Şimdi bunun üstüne artık suyumuzu doldurabilirim. Bugüne kadar çeşme suyu kullanarak sularını değiştirmiştim. Ama şimdi artık zeytinimin daha güzel olmasını istiyorum. Şimdi içme suyu kullanacağım. Şimdi suyunu dolduralım, kapatalım ve karanlık bir yere bırakalım.
Evet, arıtmadan şu anda suyunu dolduruyorum. Hava kalmayacak şekilde suyunu sonuna kadar dolduracağım ve kaldıracağım daha sonra karanlık bir bölgeye. Tuzları kendi kendisine inecek artık aşağıya. Şimdi çok sıkı bir şekilde kapatalım. Hava almayacak bu. Evet, zeytinlerimizi bu şekilde kurduk ve karanlık bölgeye aldık. Bu zeytinler artık kesinlikle bozulmayacak. Hatta 2 yıl sonunda, 3 yıl sonunda bile açıp tüketebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen paylaşmayı unutmayın, kaydetmeyi unutmayın. Ve abone olursanız da beni de çok mutlu edersiniz, takipte kalırsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, keyiflerle, sevgilerle kalın.